Merhaba arkadaşlar. Bugün okul çantamda ne var videosu çekiyoruz. Hadi o zaman hemen başlayalım. İlk olarak şurada kalemliklerimiz var.
Evet, benimki arabalı kalemliğim.
Evet. İçlerini açalım.
Evet.
Burada arkadaşlar bende 3 tane tükenmez kalem var.
Benim de böyle bir tahtam var.
Tahta kalem var arkadaşlar. Benim de tahta kalemim var siyah.
Böyle
Bir uçlu kalemim var.
benim de böyle yazı
6 tane hatta 7 tane de olabilir kurşun kalemim var.
var.
Burada benim 4 tane kurşun kalem, bir tane kırmızı kalemim var.
Arkadaşlar bir tane yeşil yani şey var, kurşun kalem.
Bunlardan 6 tane, bir tane de yeşil.
Bir tane de böyle.
Kırmızı kalem.
Evet.
Bir tane kolonyası var arkadaşlar Fatih'in.
Evet arkadaşlar, kolonya olmazsa olmazımız.
Evet arkadaşlar bende de var. Kolonya okula gitmesi gerekiyor.
Evet.
Ve bir tane açacağı var Fatih'in arkadaşlar.
Evet.
Bir tane de makas var mavi.
Aynı. Evet. Benim de böyle bir silgim var.
Aynı arkadaşlar açacaklar.
Evet. Evet. Bir de silgiler de aynı arkadaşlar.
Sarı sarı. Evet silgilerimiz de aynı. Şu anda bakıyorum burada.
Evet. Böyle mavi bir silgim.
Benimkinde de bir tane böyle mavi, pembe makas var. Ve son olarak bir tane ucumuz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar benim kitaplarım var.
Benim de böyle.
Güzel yazı defteri var arkadaşlar.
Evet.
Kalemli. Benim arkadaşlar burada dosyam var. Bir tane.
Benim de böyle arılı maskem var.
Benim de arkadaşlar aynı şekilde pembe bir tane maskem var. Benim çantam da pembe. En sonunda çantaları da göstereceğiz. Bir tane Kral Şakir'li bir kitap var.
Benim de böyle peçetem var.
Evet bende de aynı şekilde iki tane peçete var. Bir tanesi de burada. Hatta burada iki tane de defter var.
Benim de robotlu bir defterim var.
Burada arkadaşlar bir tane de böyle bir defteri var. Kenara tutalım. Burada arkadaşlar bir tane de not defterim var.
Benim de böyle arabalı resim defterim var.
Arabalı demeyelim. İçinde iki tane falan araba var sadece. Böyle arkadaşlar.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar benimki böyle.
evet Fatih'inkinlerde de kitap var arkadaşlar. Bu arada benimki bitti. Fatih'inki kaldı bir tek.
Benimki de. Evet arkadaşlar, benim de ablam aynısı bir dosyam var.
Evet benimkinin aynısı Fatih'in de dosyası var. Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.